Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Ankara Kulisi ile hafta içi her gün olduğu gibi bugün de bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Malum altılı masa uzunca bir süre Türkiye'de bir ivme yakalamıştı. Hatta bir rehavet havası da oluşmuştu diyebiliriz. Seçimleri kazanacaklarına dair altılı masada hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekilliği seçimlerine dair bir rehavet oluşmuştu. Lakin son günlerde ilginç bir tartışma söz konusu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir ivme kaybettiği, yarattığı havayı kaybetmeye başladı. Özellikle türban çıkışı ve sansür yasasının görüşüldüğü günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde olması ciddi eleştiri konusu haline gelmişti ve Kılıçdaroğlu için artık adaylık şansı var mı yok mu tartışmaları yapılmaya başlanmıştı. Ama bugün Ankara Kulisi'nde size Cumhuriyet Halk Partisi'nden bazı isimlerin konuştuğu önemli bir bilgiyi aktaracağız. Kaldı ki bu bilgiye dair İYİ Parti'den de bazı tartışmalı diyebileceğimiz ifadeler var. Bu tartışmalı ifadeler elbette ki İYİ Parti'nin de gösterdiği tepkiden kaynaklı. Malum adaylar arasında farklı isimlerin ismi geçiyor. Örneğin CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu gibi isimler de adaylık tartışmasında konuşulan isimler. Ve son dönemde özellikle Mansur Yavaş'ın adı, Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ın adı ciddi bir şekilde ön plana çıkmış durumda. CHP Genel Merkezi'nde ne Mansur Yavaş için, ne Ekrem İmamoğlu için, ne de CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu için herhangi bir tabiri caizse açıklama yapılmıyor, yapılmaktan da kaçınılıyor. Fakat bu konuda ilginç bir söylem var CHP Genel Merkezi'nde, o da şu. Birileri yumuşak geçiş istiyor. Bunun altını dolduracak olursak, malum CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönemde yaptığı bazı çıkışlar, özellikle kendisinin beşli çete olarak adlandırdığı sermaye gruplarına ilişkin çıkışlar ve bunun dışında da daha çok sosyal demokrat çizgisini hatırlatan, partisinin sosyal demokrat çizgisini hatırlatan açıklamalar radikal bir dönüşüme işaret ediyor. Elbette ki bugün Türkiye'nin içerisinde bulunduğu durumun karşısında radikal bir dönüşüme işaret ediyor. Hal böyle olunca CHP'lilere göre bazı isimler devreye girmiş durumdalar. Hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin hem de İYİ Parti'nin tırnak içerisinde söyleyecek olursa kapısını aşındırıyorlar. Ve bazı akıl verme girişimlerinde bulunuyorlar. Ve bu akıl verme girişimleri CHP'lilerin aktardığına göre Biraz acele etmeseniz de yumuşak bir geçiş mi olsa? Yani bu yumuşak geçişten kasıt CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemleri şu anki ortamda fazlasıyla radikal geliyor. Bu nedenle de bu adaylık tartışmasından vazgeçip başka bir isim üzerinde mi yoğunlaşsanız diye bazı telkinde bulunma girişimleri olduğunu belirtiyor CHP'liler. İYİ Partililer de kendilerine gelen ya da kendileriyle görüşmek isteyen bazı isimlerin yumuşak geçiş, tırnak içerisinde yumuşak geçiş telkininde bulunduklarını iddia ediyor yine. Ve her iki partinin kurmayları da artık birileri dışarıdan siyasi partilere aday dayatma girişiminden vazgeçmeli noktasında birleşiyor. Tabii her iki partinin temsilcileri de şunu aktarıyorlar. Elbette ki Türkiye'deki düşüncesini dile getiren gazeteciler, köşe yazarları, siyaset bilimcileri kastetmiyoruz. Ama kendilerini belli bir konumda gören veya belli bir konumda gösterenler Türkiye'de siyasi partilere, özellikle de muhalefete aday dayatma girişiminden vazgeçmeli. Çünkü en nihayetinde bu adayın belirlenmesinde altılı masa karar verici unsur olacak diyorlar. Bu yumuşak geçişten kasıt ne diye sorduğumuzda az önce aktardıklarımızı söylüyor her iki partide, özellikle CHP'liler. Radikal söylemler çok yoğun. Bu radikal söylemler yerine halkı da ürkütmeyecek, özellikle bunu söyleyelim, bürokrasiyi ürkütmeyecek bazı sözler üreten isimlerin adaylığı düşünülebilir mi telkini üzerinden iki partinin de kapısı çalınmış gibi görünüyor. Neden bürokrasi? Bürokrasiye dair de ilginç bir bilgiyi paylaşmakta fayda var. İddia o ki, geçmiş aylarda da yine buradan dile getirmiştik. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem İYİ Parti'ye çok sayıda dosya gidiyor. Ve bu dosyalar içerisinde kamuda yapılan usulsüz işlemler, yolsuzluklar gibi bir takım bilgiler yer alıyor. Ve bu işlemlere imza atanların isimleri de biliniyor. Her iki partide aldığımız bilgiye göre de biz kesinlikle ama kesinlikle bir intikam dürtüsüyle hareket etmeyeceğiz. Lakin hukuk, yargı bağımsızlaştığı andan itibaren bu dosyaların tamamı mahkemelere, savcılara intikal ettirilecek ve burada varsa bir usulsüzlük, varsa bir yolsuzluk, varsa bir kanunsuz emir ve uygulanması bunun üzerine gidilecek diyorlar. İşte bu nedenle bu söylemin kamuoyuna çok yansıtılmamasını ve bunun bir süre tırnak içerisinde ertelenmesini isteyenler de bulunuyor. Altılı Masa'nın iki önemli partisinden. İki parti de bu konuda kapılarını kapatsa da önümüzdeki günlerin önemli tartışma konularından biri bu yumuşak geçiş konusu olacak. Onun da şimdiden ilk olarak belki de ÖZGÜRÜZ Radyo'da duyacaksınız. Altını çizmiş olalım. Ankara Kulisi'nden bugünlük bu kadar.